Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir tane kanal göstereceğim. Bilenler ona abone olsun ve benim kanalıma ve like atsın o kanalı ve bu kanalı. O zaman beni iyi bakın. O kanalın ismini göstereceğim. U'yu buluruz. U, tamam mı? Ç, tamam mı? Uça ve I çalı. Bakın. Bak şu kanalı görüyor musunuz? Şu ilk kanal. Ve ona tıklıyoruz. Bekleyin. Şu kanalı bilenler abone olsun o kanala ve benim kanalıma like unutmayın atmaya, tamam mı? Arkadaşlar, o zaman herkese bay bay.